Denemek ister misin?
Ah, ben sadece bakıyordum.
Peki, o zaman gel sana bir kahve ısmarlayayım.
Hayır, teşekkür ederim. Eve geç kaldım. Burada dolanırken vaktin nasıl geçtiğini anlayamadım. Artık gitmem lazım.
Peki, o zaman seni eve bırakayım.
Yok, zahmet etmeyin. Gerçekten. Durak hemen karşıda. Ben giderim.
Katiyen olmaz. Bir günde bu kadar reddedilmeyi ve böylesini bünyem kaldırmaz.
Ama gerçekten bakın ben kendim gidebilirim. Zahmet etmeyin.
Mehmet, kapıdayız, oraya gel. Sen artık eve git Mehmet, ben kullanırım.
Oldu efendim.
Buyurun. A. Nereye gidiyoruz?
Gazi Mahallesi'ne. Ama bizim sokağa gelmeden ineyim ben. Aşağıdan yürürüm.
Tamam. Nerede istersen orada bırakırım. Senin adın ne? Sahi, adın neydi senin?
Elif.
Benim de Ömer. Memnun oldum.
Ben sizi tanıyorum zaten.
Demek o kadar meşhurum yani.
Peki memnun musun bakalım bizimle çalışmaktan?
Evet, tabii.
Aslında saçma bir soru oldu değil mi? Patronun felaket, işim de berbat diyecek halin yoktu herhalde.
Evet. Yani hayır.
Ne oldu, Elif yok mu? Buluşmuyor musunuz bugün?
Bugün defile vardı ya. Geç çıkacakmış, bekleme dedi.
Ha. Desene bana kaldın. Hadi yürü, kafaları <laughs> çekmeye gidiyoruz. He?
Ya boş ver ya. Eve gidip biraz ders çalışmam lazım. Gelecek hafta sınav var.
Hadi abi ya, bir fırsat yakaladık, nanelik yapma. Zaten evleneceksin, ev kuşu olacaksın. Hadi hadi yürü.
Oğlum dur, çekiştirme, Allah Allah.
Ya ben anlamam, gidiyoruz abiciğim.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Baksana, ne diyorum biliyor musun? Şu senin külüstürü satıp şöyle bir şey alsak. He? Nasıl ama?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.